Merhaba. Bugün yine güzel bir etkinlikle karşınızdayız arkadaşlar. Nefes bugün değişik bir şey yapacak. Soda ve mısırla güzel bir etkinlik yapacağız.
Anne tut.
Zıplayan mısırlar deney yapacağız.
Anne tut.
Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun Nefes? Bardağın içine dökeceğiz. Bardağın içine döker misin?
Yumurta yumurta.
Sodamızı. Hadi birlikte yapalım. Ben sana yardımcı olayım. Evet, sodamızı güzelce döktük. Şimdi mısırlar koy içine anneciğim. Bak bak mısırlara bak Nefes. Bak mısırlar zıp zıp yapıyor, gördün mü? Aa, gördün mü? Çok güzel değil mi Nefes?
Anne bu.
Çok güzel değil mi Nefes?
Yok.
Nefes zıp zıplar çok güzel değil mi?
Hayır.
Ne yapıyor mısırlar sence?
Bir. Bak.
Pat mı? Hayır. Aa, o içilmiyor. <laughs> Mısırlar boğazına kaçar.
Yumurta diyor.
Zıp zıp yapmaları güzel mi? Nefes, mısırlar zıp zıp yapıyor değil mi? Çok güzel değil mi? Bak bakalım, bak bak bak, hala zıp zıp yapıyorlar bak. Gördün mü? Nasıl yapıyorlar? <laughs> Zıp zıp zıp, öyle kollarını da mı açıyorlar yani? Sen sevdin mi bu etkinliği? Arkadaşların da yapsın mı? Ama buraya bakman lazım, arkadaşlarına bakmalısın. O zaman arkadaşlarına kocaman bay bay yap bakalım. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye.